Îro jin û pir ateşi.
Benim bir akrabam vardı. Çocukluğunu Şeyh Maşuk Efendi Hazretleri'nin yanında geçirmiş. Ama böyle ilmi yok, fazla bir hocalığı yok, çok fazla bir ibadeti de yok. Normal bildiğimiz vasat bizler gibi birisi yani. Seydamız Kaddesallahu aleyhi aziz, yemekler falan kalktı, çaylar geldi. Döndü benim o akrabama dedi ki, Şeyh Maşuk'tan bahseder misin dedi. Kaddesallahu aleyhi aziz. Tabii o akrabamız, o büyüğümüz utandı, başını önüne eğdi. Pek Seyda'nın yanında konuşmak istemedi. Seyda ısrar etti. Kaddesallahu aleyhi aziz. Israr edince işte Seyda Şeyh Maşuk'la bazı hadiselerini, hatıralarını, bir şeylerini falan anlatmaya başladı. Böyle Seydam gülümser bir vaziyette böyle onun yüzüne baka kalır bir şekilde dinliyor böyle. Halbuki Seyda bunların hepsini çok daha fazlasını biliyor ama buna rağmen böyle ummadığımız bir alaka gösterdi ona karşı. Ben de diyorum ki ya benim bu akrabam çok çok böyle ameli çok ileride olan veya ilmi çok fazla olan birisi değil. Seydamız niye bu kadar alaka gösteriyor buna? Yani böyle seviyor, sevgi gösteriyor, ilgi gösteriyor. Ben tam böyle düşündüğümde Seyda hemen birden birden bana döndü. Fatih dedi, bizim için en önemli şey dedi muhabbettir dedi, sevgidir dedi. Bak dedi, bu efendi dedi ne kadar seviyor Şeyh Maşuk Hazretlerini dedi. Kaddesallahu aleyhi aziz. Sonra döndü Seydamız dedi ki şunu unutmayınız dedi. Bir insan 30 yıl Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruhu Hazretlerinin dizinin dibinde otursa ama kalbinde sevgi olmasa hiçbir fayda elde edemez. Mühim olan bu yolda, bu Sadat-ı Kiram'ın yolunda faydayı temin etmenin, faydayı kazanmanın, kendinize bir şeyler devşirmenin yolu sevgidir.
Wî padişah begleri, wî begleri pur kuştine. An kuşt bi xûn riştine. Ma ehli dil qed hiştine. Sohtine misli mecmeri.